Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü traktörümüz iki bin yirmi üç model Erkunt Bereket altmış E. Kısaca bir traktörümüzü inceleyeceğiz. Özelliklerine bakacağız. Önce şöyle dıştan bir traktörümüzü bir çekelim. Şu şekilde. Gayet güzel, kibar, yakışıklı traktörümüz. Şu şekilde. Şurada gündüz ledlerimiz var. Armamız güzel. Şu şekilde. Evet, traktörümüzün içine giriyoruz şimdi. Şu şekilde. Evet. Traktörümüzün içerisinde de <clears throat> şöyle bir ekranımız var. Dijital bir ekranımız. <clears throat> Şurada sinyal, sağ sinyal, sol sinyal ve far açma tuşu. Şöyle park, far, şöyle. Şu şekilde kornamız burada. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Burada bir adet çakmaklığımız var. Burada <clears throat> silecekleri çalıştırma, silecek su atma. Şurada da e, güneşi kaybedebilirsem, evet. Şu tuşumuzda gündüz ledleri açmamız için şu şekilde açık, kapalı. Şuradaki tuş da e, bunu en son bahsedeceğim. Biraz uzun bu. Şöyle kontaktan stop. Şöyle üç takviyemiz var. bir, iki, üç, dört ileri. Şurada levye kolumuz var. İleri, geri. Bunlar arkadaki şeyler. <clears throat> Damper çıkışları. Şu el gazımız şu şekilde. Şurada dörtlü sinyalimiz var. Şurada sis lambalarımız, öndeki ve arkadaki lambalarımız var. Şu ikisi. Şurada da tepe lambamız, döner tepe lambamız. Şu arkadaki hidrolikleri otomatiği şöyle şu şekilde. Bunlar da dereceler, ayar kolları şu şekilde. Başka şöyle yan tarafa geçtiğimizde El freni. Şurada da arkadaki kuyruk milinin debriyajı var. Kuyruk milinin debriyajı. Şu şekilde geçecek olursak şöyle. Burada da kuyruk milinin e, ayarı var. beş yüz kırk ve beş yüz kırk E. Şu şuradaki ise şu kol dört çeker, çift çeker. Zaten şeyde de belli. E, gösteriyor zaten. Yazıyor o şekilde. Evet, traktörümüz bu kadar. Şimdi şuna geçelim. Şu tuş, şu düğme koltuktan kalktığın zaman belirli bir sürede, yanlış hatırlamıyorsam, traktör kendini korumaya alıp stop ediyor. Bu tuşu kullanarak e, servis aracılığıyla bunu iptal edebiliyorsunuz veya iptal etmiyorsunuz. Bu o tuş ama bizimki şu anda iptal. Koltuktan kalktığımız zaman traktörümüz stop etmiyor. Evet, şöyle arabamızda, traktörümüzde şey yok, klimamız yok. İç tavanlanmamız, hoparlörler. Ee, şu şekilde bir teybimiz var. Fabrikanın koyduğu teyp gayet güzel. Şöyle perdemiz var. Çok güzel. Evet, traktörümüz bu. Erkunt Bereket altmış E. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu tür videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.